Mavi bir inci gibi. Sonsuz boşlukta dönen dünya, yalnızca yaşamı barındıran bir gezegen değil, aynı zamanda insanlığın varoluş sahnesidir. Bu sahne sıradan bir dekor değil, milyarlarca yıllık bir hikayenin ev sahibi. Bizi büyüleyen o mavi renk sadece yüzeyindeki suyun ve atmosferinin ışığı saçma biçimi değil, aynı zamanda onun yaşamı destekleyen eşsizliğini simgeler. Peki dünya neden böyle görünüyor? Katmanlarında nasıl sırlar gizli? Yaşam neden yalnızca bu gezegende filizlendi? Dünyanın hikayesi yalnızca bilimsel keşiflerin değil, aynı zamanda insan hayal gücünün, inançlarının ve merakının hikayesidir. Gökyüzünü inceleyen ilk insanlardan, evrende başka gezegenler arayan modern bilim insanlarına kadar bu gezegen bizi birleştiren ortak bir alan oldu. Bugün dünyanın eşsizliğini, tarih boyunca nasıl tanımlandığını, fiziksel özelliklerini ve onu özel kılan yapısını keşfedeceğiz. Mavi gezegenin sırlarını öğrenmeye hazırsanız, hadi bu büyüleyici yolculuğa birlikte çıkalım. Dünya, tarih boyunca farklı medeniyetler tarafından farklı anlamlarla tanımlanmış ve çeşitli sembollerle ilişkilendirilmiştir. İnsanlığın evi olan bu gezegenin kökeni ve anlamı yalnızca bilimsel araştırmalarla değil, aynı zamanda mitolojik ve kültürel anlatılarla da zenginleşmiştir. Babil'de dünya, Tanrı Marduk'un yarattığı kutsal bir düzenin merkeziydi. Dünya, evrenin kaotik sularından şekillenen ve tanrıların armağanı olarak görülen düz bir disk şeklinde tasvir edilmişti. Yunan mitolojisinde dünya, Gaia olarak biliniyordu. Gaia, yaşamın ve bereketin sembolüydü. Aynı zamanda tüm tanrıların ve varlıkların annesi olarak görülüyordu. Hindular için dünya, Prithvi adıyla anılırdı. Prithvi, toprağın ve yaşamın annesi olarak kutsal kabul edilirdi. Hindu mitolojisi, dünyayı bir filin sırtında duran ve dengeyi sağlayan bir güç olarak betimlemiştir. Orta Asya Türk mitolojisinde dünya, gökyüzüyle sürekli bir etkileşim içerisindeydi ve onu kutsal bir alan olarak görüyordu. Dünya, Tengri'nin yani gök tanrının bir armağanı olarak kabul edilirdi. Bugün kullandığımız dünya adı, Arapça kökenli dünya kelimesinden türetilmiştir. Bu kelime yakın yer ya da alçak yer anlamına gelir ve gezegenin insanlık için somut, erişilebilir bir alan olduğunu simgeler. Dünyanın şekli ve evrendeki konumu hakkında insanlar tarih boyunca çeşitli teoriler ortaya attı. Babil metinlerinde dünya, etrafı kozmik sularla çevrili düz bir disk olarak tasvir edilmişti. Gökyüzü ise bu diskin üstünde duran bir kubbe şeklinde düşünülüyordu.
Eski Mısır mitolojisine göre gökyüzü tanrıçası Nut, dünyayı kollarıyla tutuyor ve bu düz araziyi koruyordu. Milattan önce altıncı yüzyılda Pisagor, dünyanın küresel olduğunu savunan ilk kişilerden biriydi. Onun bu teorisi gök cisimlerinin hareketlerini izleyen öğrencileri tarafından desteklendi. Aristoteles, ay tutulması sırasında dünyanın aya düşen gölgesinin dairesel olduğunu gözlemleyerek dünyanın yuvarlak olduğu teorisini güçlendirdi. İslam Altın Çağı sırasında dünyanın şekli ve boyutları üzerine önemli çalışmalar yapıldı. El-Biruni, dünyanın çapını oldukça doğru bir şekilde hesapladı. Onun hesaplamaları modern dönemde yapılan ölçümlerle büyük ölçüde örtüşüyordu. Ayrıca dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü ve bu dönüşün göksel cisimlerin hareketini etkilediğini savundu. İbn Sina ve El-Haytam gibi bilim insanları ışığın atmosferdeki kırılması ve gök cisimlerinin hareketleri üzerine çalışmalar yaparak dünyanın yuvarlak yapısını doğrulayan bilimsel temeller attılar. Avrupa'da Orta Çağ boyunca dünyanın düz olduğuna dair yaygın bir inanç hakimdi. Ancak bilimsel devrim bu algıyı kökünden değiştirdi. on altıncı yüzyılda Kopernik, dünyanın güneş etrafında döndüğünü savunan güneş merkezli modelini geliştirdi. Bu model bilim dünyasında büyük bir değişim yarattı. Galileo Galilei teleskopla yaptığı gözlemlerle Kopernik'in teorisini destekledi. Jüpiter'in uydularını gözlemleyerek dünya dışındaki cisimlerin de birer yörüngeye sahip olduğunu kanıtladı. Isaac Newton evrensel çekim yasasını açıklayarak dünyanın şeklinin neden mükemmel bir küre değil de kutuplardan basık olduğunu bilimsel olarak ortaya koydu. Dünyanın fiziksel özellikleri onu güneş sistemindeki diğer gezegenlerden ayıran ve yaşamı mümkün kılan özelliklerin temelini oluşturur. Dünyanın çapı yaklaşık on iki bin yedi yüz kırk iki kilometredir ve bu onu karasal gezegenler arasında beşinci büyük gezegen yapar. Ekvator çevresindeki çapı ise on iki bin yedi yüz elli altı kilometredir. Kutuplardaki çapı ise hafifçe daha küçüktür. on iki bin yedi yüz on dört kilometre olarak ölçülmüştür. Bu fark gezegenin kutuplardan basık ve ekvatordan şişkin olmasına neden olur. Bu özel şekle geoid adı verilir. Dünyanın toplam yüzey alanı beş yüz on milyon kilometre karedir. Bu yüzey alanının yaklaşık yüzde yetmiş biri suyla kaplıdır. Bu da üç yüz altmış bir milyon kilometre kare anlamına gelir. Karasal alansa yüz kırk dokuz milyon kilometre karedir. Bu özellik dünyanın mavi gezegen olarak anılmasının başlıca nedenidir. Gezegenin kütlesi yaklaşık beş sekstilyon dokuz yüz yetmiş iki kentilyon kilogramdır. Bu devasa kütle dünyanın dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare bir yer çekimi ivmesine sahip olmasını sağlar. Ancak bu ivme ekvator ve kutuplar arasında hafif değişiklik gösterir. Ekvatorda dokuz nokta yetmiş sekiz metre bölü saniye kare, kutuplarda ise dokuz nokta seksen üç metre bölü saniye kare olarak ölçülmüştür. Dünyanın hacmi yaklaşık bir trilyon seksen üç milyar kilometre küptür.
Bu devasa hacmi dolduran yoğunluğuysa yaklaşık beş nokta elli bir gram santimetre küp olarak hesaplanmıştır. Bu yoğunluk dünyayı Güneş sistemindeki en yoğun gezegen yapar. Dünyanın manyetik alanı sıvı dış çekirdekteki metalik hareketlerden kaynaklanır. Bu manyetik alan gezegenin çevresinde koruyucu bir kalkan görevi görür ve manyetosfer olarak adlandırılır. Manyetosfer bizi zararlı güneş rüzgarlarından korur ve kutup ışıkları olarak bilinen auroraların oluşmasına neden olur. Güneşten yaklaşık yüz kırk dokuz nokta altı milyon kilometre uzaklıkta olan Dünya, bu mesafeyi sekiz dakika yirmi saniyede aşan güneş ışığı sayesinde ısı ve enerji alır. Bu mesafe astronomi birimi olarak bilinen bir birime eşittir. Dünya'nın dönüş süresi yani bir günü yirmi üç saat elli altı dakika dört saniyedir. Güneş etrafındaki dönüşünü ise üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika kırk beş saniyede tamamlar. Bu hareketler gezegenin mevsimlerini ve gece-gündüz döngüsünü belirler. Dünyanın iç yapısı bir kitap gibi katmanlara ayrılmıştır. En dış katman olan yer kabuğu gezegenimizin kabuk kısmıdır. Bu ince, sert katman tıpkı bir elmanın kabuğu gibi gezegenin geri kalanını sarar. Karasal bölgelerde otuz ila yetmiş kilometre, okyanus tabanlarındaysa beş ila on kilometre kadar ince olabilir. Yer kabuğu canlıların yaşam alanıdır ve silisyumla alüminyumdan zengin kayaçlardan oluşur. Üzerinde yürüdüğümüz, tarım yaptığımız ve okyanusların dalgalandığı bu tabaka gezegenin en ince ama en yaşamsal kısmıdır. Hemen altında manto yer alır. Yaklaşık iki bin dokuz yüz kilometre derinliğe kadar uzanan bu katman dünyanın toplam hacminin yüzde seksen dördünü oluşturur. Mantoyu yoğun bir oyun hamuru gibi hayal edebilirsiniz. Yeterince katı gibi görünse de yüksek sıcaklık ve basınç altında yavaşça hareket eder. Manto, plaka tektoniği sayesinde yer kabuğundaki kıtaların hareket etmesine neden olur. Örneğin Himalaya dağlarının yükselmesi ya da Pasifik Okyanusu'ndaki volkanik patlamalar manto hareketlerinin eseridir. Daha derine indiğimizde çekirdek bizi karşılar. Çekirdek iki bölüme ayrılır. Dış çekirdek ve iç çekirdek. Dış çekirdek sıvı metalden oluşur ve gezegenimizin manyetik alanını oluşturan dinamo etkisi yaratır. Biraz daha derine indiğimizde iç çekirdek tamamen katı halde ve demir-nikel karışımıyla karşımıza çıkar. Bu, dünyanın merkezindeki devasa, sıcak ve yoğun bir metalik top gibi düşünülebilir. İç çekirdeğin sıcaklığı yaklaşık beş bin dört yüz santigrat dereceye kadar ulaşabilir. Bu da güneş yüzeyine yakın bir sıcaklık anlamına gelir. Dünyanın atmosferi farklı işlevlere sahip beş ana katmana ayrılmıştır. Her biri gezegenimizin yaşanabilirliğini destekleyen eşsiz özellikler taşır. Troposfer. Bu, dünya yüzeyinden başlayarak yaklaşık on kilometreye kadar uzanan ve yaşamın sürdüğü katmandır. Tüm hava olayları, yağmur, kar, rüzgar burada gerçekleşir. Sıcaklık irtifa arttıkça düşer. Bu katman su döngüsünün ve yaşamın merkezi olduğu için gezegenin kalbi olarak adlandırılabilir. Stratosfer. Troposferin hemen üzerinde yer alan ve elli kilometreye kadar uzanan bu katmanda ozon tabakası bulunur.
Ozon, zararlı ultraviyole ışınlarını emerek yeryüzündeki yaşamı korur. Burada hava akımları daha durağandır. Bu nedenle uçaklar genellikle bu katmanın alt sınırlarında uçar. Mezosfer. elli ila seksen beş kilometre arasında uzanan mezosfer, atmosferin en soğuk katmanıdır. Bu katmanda sıcaklık eksi doksan santigrat dereceye kadar düşebilir. Ayrıca gökyüzünde gördüğümüz yıldız kayması olarak bilinen meteorların çoğu burada yanar. Termosfer. seksen beş ila altı yüz kilometre arasında yer alan bu katmanda sıcaklık iki bin dereceye kadar çıkabilir. Ancak atmosferin yoğunluğu düşük olduğu için bu sıcaklık hissedilmez. Termosferdeki iyonosfer tabakası radyo dalgalarını yansıtarak iletişimde büyük bir rol oynar. Egzosfer. Atmosferin en dış katmanı olan egzosfer altı yüz kilometreden başlayarak uzaya karışır. Bu katman atmosferle uzay arasındaki sınırı oluşturur. Uydular genellikle bu bölgede yörüngeye oturur. Dünyanın uzaydan çekilen görüntülerinde mavi bir inci gibi görünmesi hem atmosferin hem de okyanusların etkisiyle ilgilidir. Güneş ışığı atmosferimize girdiğinde kısa dalga boylu mavi ışık, azot ve oksijen molekülleri tarafından diğer renklere kıyasla daha fazla saçılır. Bu etki Rayleigh saçılması olarak bilinir. Gökyüzünün mavi görünmesinin nedeni de budur. Ayrıca dünya yüzeyinin yüzde yetmişinden fazlasını kaplayan okyanuslar mavi ışığı daha çok yansıtır. Bu, gezegenimizin mavi tonlarını daha belirgin hale getirir. Dünya, karmaşık ve dengeli bir sistem içinde işleyen bir gezegendir. Bu denge, yaşamın devamlılığı için kritik öneme sahip olan doğal döngülerle sağlanır. Su döngüsü, karbon döngüsü, azot döngüsü ve diğer ekosistem dinamikleri gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini ve yaşanabilirliğini mümkün kılar. Ancak bu döngüler dış müdahaleler ve insan etkisiyle değişime uğrayabilir. Peki bu süreçler nasıl işliyor ve dünyanın yaşamı destekleme kapasitesine nasıl katkıda bulunuyor? Su döngüsü. Dünya üzerindeki yaşamın devamını sağlayan en önemli süreçlerden biri su döngüsüdür. Güneş enerjisinin etkisiyle başlayan bu döngü, suyun atmosfer, yeryüzü ve okyanuslar arasında sürekli hareketini sağlar. Su döngüsü buharlaşma, yoğunlaşma ve yağış gibi aşamalardan oluşur. Bir okyanusun üzerinde biriken su buharı atmosferdeki soğuk hava katmanlarıyla karşılaşarak yoğunlaşır ve bulutları oluşturur. Bu bulutlar yağmur ya da kar şeklinde yeryüzüne döner ve tekrar okyanuslara, nehir yataklarına veya yeraltı sularına karışır. Böylece su bir döngü içinde sürekli hareket eder. Örneğin Himalayalardaki bir buzuldan eriyen su, Ganj Nehri'ne ulaşarak Hindistan'daki tarım alanlarını sulayabilir ve sonunda Bengal Körfezi'ne karışabilir. Karbon döngüsü. Karbon döngüsü, dünyanın iklimini düzenleyen temel süreçlerden biridir. Bu döngü, karbonun atmosfer, okyanuslar, bitkiler, toprak ve fosil yakıtlar arasında sürekli olarak hareketini kapsar. Fotosentez, solunum, yanma ve çürüme gibi olaylar bu döngünün önemli parçalarıdır. Bir ağaç düşünün. Atmosferdeki karbondioksiti alır, güneş ışığını kullanarak şekere dönüştürür ve oksijen üretir.
Bu ağaç bir gün çürüdüğünde ya da yandığında depoladığı karbon tekrar atmosfere salınır. Karbon ayrıca okyanuslarda çözünerek deniz yaşamının besin zincirine katılır ve bu döngü yaşamın enerji kaynağını oluşturur. Ancak insan faaliyetleri, özellikle fosil yakıtların yakılması ve ormansızlaşma, karbon döngüsünü bozarak atmosferdeki karbondioksit seviyesini artırır. Bu durum sera etkisini artırarak iklim değişikliğine yol açar. Dünyanın iklim sistemi, atmosfer, okyanuslar, kara kütleleri ve buzullar arasındaki karmaşık etkileşimlerle şekillenir. Güneş ışınları bu sistemin temel enerji kaynağıdır. Güneş enerjisinin büyük bir kısmı atmosfer ve yüzey tarafından emilir, bir kısmı ise geri yansıtılır. Bu enerji hava ve su hareketlerini tetikleyerek rüzgarları, okyanus akıntılarını ve hava olaylarını oluşturur. Okyanus akıntıları dünyanın iklimi üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Örneğin Gulf Stream sıcak su akıntısı Avrupa'nın ılıman bir iklime sahip olmasını sağlar. Benzer şekilde El Nino ve La Nina gibi olaylar küresel hava koşullarını etkileyerek aşırı sıcaklık dalgaları, kuraklıklar veya fırtınalar yaratabilir. İklim sistemi aynı zamanda kutuplardaki buzullar gibi kritik bileşenleri içerir. Kutuplardaki buzullar dünyanın sıcaklık dengesini koruyacak albedo etkisini, yani gelen güneş ışığının geri yansıtılmasını artırır. Ancak bu buzulların erimesi deniz seviyelerinin yükselmesine ve kıyı bölgelerinde büyük sorunlara yol açabilir. Dünya yalnızca yüzeyinde yaşam barındıran bir gezegen değil, aynı zamanda bizi zararlı kozmik etkilerden koruyan görünmez bir kalkana sahiptir. Manyetik alan. Bu alan gezegenimizin sıvı dış çekirdeğinde bulunan erimiş demir ve nikelin hareketleriyle oluşur. Tıpkı bir dinamo gibi işleyen bu süreç güçlü bir manyetik alan üretir ve bu alan dünyayı çevreleyen bir koruma tabakası oluşturur. Manyetik alan dünyanın kuzey ve güney kutuplarından çıkan ve atmosferin dışında bir alan oluşturan görünmez bir güç çizgileri ağıdır. Bu alan gezegenimizi zararlı güneş rüzgarları ve yüksek enerjili parçacıklardan korur. Güneş rüzgarları güneşten yayılan yüklü parçacık akışıdır. Eğer manyetik alan olmasaydı bu parçacıklar atmosferimize çarpar ve yaşamı imkansız hale getirebilirdi. Manyetik alan yalnızca koruma sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda gezegenimizin navigasyon sistemlerinde de önemli bir rol oynar. Manyetik kuzey ve güney kutuplarını belirleyen bu alan, antik denizcilerden modern uçaklara kadar herkes için yol gösterici olmuştur. Kutup ışıkları yani Aurora Borealis ve Aurora Australis manyetik alanın yarattığı doğal bir görsel şölendir. Bu ışıklar güneşten gelen parçacıkların manyetosferle etkileşime geçerek atmosferdeki gaz molekülleriyle çarpışması sonucu oluşur. Çarpışma sırasında salınan enerji göz alıcı renklerde ışıklar yaratır. Dünyanın manyetik alanı sabit değildir. Kutuplar zamanla yer değiştirir ve bu süreç milyonlarca yıl sürebilir. Bilim insanları bu değişimin manyetik alanın gücünü zayıflatabileceğinden endişe ediyor. Eğer manyetik alan kaybolursa atmosferimiz kozmik radyasyona karşı savunmasız hale gelebilir. Bu da hem biyolojik yaşamı hem de teknolojiye dayalı sistemlerimizi ciddi şekilde etkileyebilir.
Dünyayı diğer gezegenlerden ayıran en belirgin özelliklerinden biri yüzeyindeki sıvı suyun varlığıdır. Bu su yalnızca yaşam için vazgeçilmez değil, aynı zamanda gezegenin iklimini ve ekosistemlerini şekillendiren temel bir unsurdur. Okyanuslar dünyanın iklim sisteminde hayati bir role sahiptir. Güneşten gelen enerjiyi emerek ve yeniden yayarak sıcaklıkların düzenlenmesini sağlarlar. Dünyadaki suyun sadece yüzde üçü tatlı sudur ve bu miktarın büyük bir kısmı buzullarda ve yer altında saklıdır. İnsanlar için kullanılabilir tatlı su miktarı oldukça sınırlıdır. Bu kaynaklar artan nüfus ve iklim değişikliği nedeniyle giderek daha fazla baskı altındadır. Dünyanın büyük nehirleri medeniyetlerin kurulmasında ve gelişmesinde kritik bir rol oynamıştır. Örneğin Nil Nehri Antik Mısır'ın hayatta kalmasını sağlamıştır. Kurak bölgelerde yaşamı sürdüren tek kaynak yeraltı su kuyularıdır. Ancak bu kaynaklar aşırı kullanım nedeniyle tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Küresel iklim değişikliği su döngüsü üzerinde dramatik etkiler yaratmaktadır. Sıcaklıkların artması bazı bölgelerde su kıtlığına neden olabilir. Yoğun yağışlar düşük alanlarda taşkınlara yol açabilir. Örneğin Bangladeş, yükselen deniz seviyelerinin etkilerini yoğun bir şekilde yaşamaktadır. Tatlı su kaynaklarının tükenmesi tatlı su ekosistemlerini tehdit ediyor. Örneğin Amazon Nehri çevresindeki yağmur ormanları bölgesel su döngüsü için kritik öneme sahiptir. Dünyanın dört buçuk milyar yıllık tarihi sürekli değişen yüzeyi ve iç dinamikleriyle bir dönüşüm hikayesidir. Başlangıçta devasa bir magma okyanusu olan dünya soğuyarak katmanlar oluşturdu. Bu süreçteki volkanik aktiviteler ilk atmosferi ve okyanusları şekillendirdi. Ancak jeolojik tarihin en büyüleyici bölümleri kıtaların sürekli hareket ettiği ve yeniden şekillendiği dönemlerdir. Yaklaşık üç yüz milyon yıl önce dünyadaki tüm kara kütleleri tek bir süper kıta olan Pangea olarak birleşmişti. Pangea, devasa okyanus Pantalassa tarafından çevrelenmişti. Ancak levha tektoniği denilen süreç nedeniyle Pangea zamanla bölündü. Bu hareket kıtaların bugünkü düzenini oluşturdu. Örneğin Hindistan'ın Asya'ya çarpması Himalayaları yükseltti. Afrika ve Güney Amerika'nın ayrılması ise Atlantik Okyanusu'nun oluşumuna yol açtı. Bu kıtasal hareketler yalnızca yeryüzünün şeklini değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda iklimi, okyanus akıntılarını ve biyoçeşitliliği de etkiledi. Örneğin milyonlarca yıl önceki volkanik aktiviteler ve meteor çarpmaları Kretase tersiyer yok oluşu gibi kitlesel yok oluşlara yol açtı. Bu olay dinozorlar da dahil olmak üzere dünyadaki türlerin yüzde yetmiş beşinin yok olmasına neden oldu. İnsanlık dünya üzerindeki etkisiyle sadece gezegenin görünümünü değil, ekosistemini de dönüştürdü. İlk insanların avcılık ve toplayıcılıkla başladığı yolculuk, tarım devrimiyle birlikte toprakların şekillendirilmesine dönüştü. İnsanlar yerleşik hayata geçerek şehirler inşa etti. Doğal kaynakları kullanarak medeniyetlerini büyüttü. Sanayi devrimiyle başlayan fosil yakıt kullanımı, dünyanın iklimini ve atmosferini doğrudan etkiledi. Hava kirliliği, ormansızlaşma, biyoçeşitlilik kaybı gibi sorunlar insanlığın çevre üzerindeki negatif etkilerindendi.
Ancak insanlık yalnızca olumsuz etkiler yaratmadı. Yenilenebilir enerjiye geçiş, doğa koruma projeleri ve sürdürülebilirlik çabaları umut verici gelişmeler sundu. İnsanlığın gezegen üzerindeki etkisini dengelemesi için bilimsel keşifler ve toplumsal farkındalık elzemdir. Dünya, yaşamın çiçek açtığı bir mucize. Evrendeki nadir bir mücevherdir. Yüzeyindeki her damla su, her nefes aldığımız hava molekülü, her yükselen dağ ve her derinleşen okyanus çukuru, insanlığın ve diğer tüm canlıların varlığını mümkün kılan bir hikayenin parçasıdır. Bu hikaye sadece gezegenimizin bilimsel özelliklerinden değil, aynı zamanda onun üzerindeki yaşamın karmaşıklığından ve kırılganlığından da bahseder. Dünyanın bize sunduğu bu eşsiz ortam korunmaya ve değer verilmeye muhtaçtır. Bize düşen görev bu mavi gezegenin geçmişini anlamak, bugününü onurlandırmak ve geleceğini korumaktır. Dünya, üzerinde yaşam barındıran bir kaya parçasından fazlasıdır. O, bizim evimizdir. Her birimiz gezegenin devam eden hikayesinin bir parçasıyız. Bilim ve keşif yoluyla dünyayı daha iyi anlamak, ona daha iyi bakmamız gerekiyor. Gözümüzü yıldızlara dikip evrenin derinliklerinde yeni dünyalar ararken bu gezegenin değerini unutmayalım. Çünkü her şeyden önce dünyayı korumak insanlığın en asil görevidir. Hazırladığım bu yolculuk yalnızca dünyanın fiziksel özelliklerini değil, onun taşıdığı anlamı da ortaya koymayı amaçladı. Mavi incimizin sırlarını keşfetmeye devam ederken onu korumayı ve gelecek nesillere miras bırakmayı da unutmayalım. Dünya bizim hikayemizin başladığı ve devam ettiği sahne. Bu sahneye özen göstermek hem kendimize hem de evrene olan sorumluluğumuzun bir parçasıdır. Gezegeni korumak için hepimiz küçük ama önemli adımlar atabiliriz. Peki bugün siz dünya için ne yapmayı planlıyorsunuz?